Ben yatıyorum.
Her şeyi biliyorum Yaman. Hande ile yattığınızı biliyorum.
Betül.
Hem de bu evde, benim yatağımda.
Betül bak düşündüğün gibi değil, ben açıklayayım.
Sakın! Sakın bana yalan söylemeye kalkma Yaman. Senden asla boşanmayacağım. Asla birlikte olamayacaksınız. Sakın Yaman, sakın peşimden gelmeye kalkma.
Bu odadayken, iki yabancıyken bile öyle yakındın ki bana. Geceleri uyurken hep izlerdim seni. İyi ki karşılaşmışım derdim. Şükrederdim. Sonra bana sımsıkı sarıldın. Öyle içtendin ki. Sanki sen bana sarılmasan üşüyecek gibi hissederdim hep kendimi.
Sen benim yanımdayken hep güçlü hissederdim. Hep güçlü hissettim. Ama artık gücüm kalmadı Ferit. Bitti.
Kalpte bir yarasın sen, nasıl kanar ah bilsen.
Üzgünüm.
Dursa dünya, dönse devran, bu günahı silmem.
Ayşe.
Seni bulur acısı, söndüren olmaz intikam ateşimden. Kaçsan olmaz, döndüren olmaz ihaneti peşinden. Söz sana söz kalbim, yangın yeri gönlün evi dönmem geriye.
Özür dilerim.
Kalpte bir yarasın aşk bugün öldü. Yol varamaz düğüne.
İnsanlar bu kadar kötüyken artık eski ben olamıyorum Ferit. Artık hayatı gülüp geçen o değişik kız olamıyorum. Beni affet.
Ender günaydın. Saat kaç olmuş ya? Uyuyakalmışım. Ne oldu? Buldun mu kadını? Bir şey çıktı mı?
Buldum abi buldum. Konuşmak istemedi önce. İki kızı varmış, korkutunca döküldü. Ayşe'ye tatlı götürmüş, içinde zehirli bir mantar varmış. Genelde de kanda çıkmıyormuş.
Ne diyorsun sen ya?
Hande yapmış yani. Hande zehirlemiş yengeyi.
Hande. Ulan Hande. Ulan Hande. Ender. Hemen bul bana o Hande'yi. Duydun beni? Hemen bul bana o Hande'yi. Hadi. Ayşe. Ayşe.
Ayşe!
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal.
Alo Ayşe.
Alo Zümrüt teyze. Hande yanındaysa ona telefonu verir misin? Onunla konuşmak istiyorum.
Hayırdır kızım? Hande yanımda değil ama dur çağırayım. Hah geldi o da. Bir dakika bekle kızım. Ayşe seninle konuşmak istiyor.
Ayşe, hangi dağda kurt öldü? Beni aradığına göre çok önemli bir şey olmalı.
Doğru bildin. Evet, çok önemli. Bir an önce konuşmalıyız.
Tamam konuşalım. Nereye geleyim? Bekle canım orada, geliyorum.
Niye aramış Ayşe?
Gidince öğreneceğim ha.
Bana bak, durduk yere o kız seni aramaz. Bana doğruyu söyle. Gene Ayşe'ye bir şey mi yapmayı planlıyorsun sen ha? Bana söylesene kızım. O bebeği düşürmesinin sebebi sen miydin Hande?
Çekil, acelem var.
Bana önce cevap vereceksin, ondan sonra nereye gideceksen gideceksin.
Çok soru soruyorsun sen ya. Ben sana topluca bir cevap vereyim, sen de rahatla. Evet, Ayşe'nin bebeği düşsün diye elimden ne geliyorsa yaptım. Yaman'la da yattım, tamam. Bana acı çektiren herkese sırasıyla cezasını çektirdim. Benim ödediğim bedelleri onlar da ödesin istedim. Anladın mı? Aldın mı cevabı?
Hande! Sen ne ara böyle bir canavara dönüştün kızım ha? Senin içine şeytan mı girdi? Seni ben emzirdim. Sana ben terbiye verdim Hande. Sen ne zaman bu kadar kötü bir insan oldun ha? Seni doğuracağıma taş doğursaydım daha iyiydi.
Bırak, canımı acıtıyorsun.
Canım acıyor kızım. Senin daha çok canın yanacak kızım. O masum insanlara yaptıklarının bedelini öderken canın çok yanacak kızım.
Çekil. Ah!
Hadi, hadi bir yere gitmiyorsun. Hadi. Daha fazla kimseye kötülük etme artık kızım. Kızım hakkımı haram edeceğim sana. Hadi gitme. Hadi. Allah'ım. Allah'ım.
Anne!
Oğlum.
Anne! Anne Ayşe yok. Gördün mü Ayşe'yi?
Bilmiyorum, görmedim de biri silahımı almış. Ayşe almış olabilir.
Ne demek silahım yok, Ayşe almış olabilir ya?
Ne olmuş? Ayşe silahını mı almış?
Bilmiyorum oğlum, silahım yok. Sinan koş kardeşinin peşinden, yalnız bırakma.
Ferit!
Aç şu telefonu Zümrüt teyze. Aç şu telefonu ya. Aç.
Ah! Oh! Ah! Oh! Oh! Ah! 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 Ah!
Kalp Yarası ATV'de.